Oğlum Ümran Hoca'nın hanesine tacizde bulunmuşlar lan. Ellenmedik yer bırakmamışlar.
Hadi ya. Senin konser işi ne oldu? Kaç euro topladın?
Su topladım Salto. Oğlum benim kaderimin para birimi zek zalımı ya. 200 euroluk adam olabilmek için kendimden atmadığım sıfır kalmadı Saltuk. Sıfırları ata ata bitmedi yollar ya.
Ne oldu? Bize boş mekan bulabildin mi?
Yok lan. Yok lan yok. Yok. Aha da buldum. Vallahi buldum. Tamam lan ticari sırlar. Bakın size boş mekan ayarlayacağım ama önce bana boş mekanda ne yapacağınızı söyleyeceksiniz. Yoksa sokmam sizi boş mekana.
Ya Zekai, şimdi bizim böyle bilgisayar oyunu oynattıran bir abimiz vardı. Biz onun borcuna karşılık çocuğunu kaçırdık. Sonradan öğrendik ki meğersek çocuk abinin değilmiş. Bizim geri zekalı Boğaç gitmiş kardeşini getirmiş aynı yaştalar diye. Ya şimdi biz o abinin böyle makinalarını rehin aldık. Hani diyoruz böyle bir mekan açalım, böyle orayı işletelim. Yanında tost, çay, kımız da böyle gırla giderse.
Ahan da Euro'yu Avrupa Birliği'nden çıkaracağız oğlum. Kütük, anlaştık. Ama eğer 200 euro kazanmazsam Boğaç'ın kardeşini kaçırıp kendi ellerimle makine sahibi adama veririm ona göre ha. Ben şimdi boş derste gideceğim. Bir tane anahtar yaptıracağım anahtarcıda. Siz de kendinize anahtarlık ayarlayın. Hadi bakalım.
Allah'ım ya. Ben da sahte diploma hazırlarım ya. Hızımı alamam. Sahte para da basarım sonra sahte çek de hazırlarım. Hop sürdür Mürsel. Allah Allah. Zekai vursana kapıyı canım. Okul burası.
Ya vurdum zaten ağzını yediğim. Ya ben buraya zaten akrabalık vasfıyla geldim. Niye resmi yazısı yok ki? Şş, ne yaptın sahte diplomayı? Merak sardı beni enişte bey.
Ah be Zekai ya. Allah'ım ya. Nasıl yaparım ya? Sahte diploma hazırlayamam ben. O zaman sahte müdür yardımcısı olurum. Yalandan yardım etmiş olurum Tümran Süreyya Bey'e.
Ya sen o dikdörtgen kafanı böyle şeylere yorma. Yollarına abaküs boncuğu döktüm. Bak ben sana ne yapacağını anlatayım tamam mı? Bak şimdi bu diplomaya soğuk damga basıyorsun ya. Onları basmayacağım. Böylelikle diploma geçersiz olacak. Sonra sen diplomayı vereceksin tamam mı? Eşyaları alacaksın. Sonra adamlar bununla ilk başvurdukları yerde yakalanacaklar ya.
Oh! Aferin Zekai. Yıldızlı beş. Gerçi benim de aklıma gelmişti ama kendimi koruduğum için sessizliğimi de korudum. Paylaşmadım bu fikri seninle.
Tamam tamam neyse ben kaçayım. Benim ders boş. Kafa da boş. Gideyim de bari derste fırtınalar estireyim.
Hadi bakalım. Allah! <laughs> Soğuk damga yoksa sıcak karşılama da yok. Hop! Lüzumsuzsa söndür Mürsel.
İyiymiş.
Kütük. Tavana da disko topu taktırsak mı?
Oğlum Atari sonunda disko topunun ne işi var lan? Ekstra fikir çıkartmayın bana. Bıçaklattırma kendini. Dur şimdi. Bak televizyonları şöyle duvarlara dizeriz. Yerlerde armut koltuklar. Kaloriferler açık. <laughs> Batur, sen çay servisinden sorumlusun. Yener, sen de güvenlikten. Böyle futbol maçı falan oynanırken sahaya kimse atlamasın. Televizyon kırılır falan. Cinayet istemiyorum.
Şş, arkadaşlar bakın ben aslında hayatta öğrenciye falan ev vermezdim ama size kanım çok pıhtılaştı. Şş, kütük hepi tepi 2 gününüz var tamam mı? Kirayı geciktirirseniz kovarım sizi.
2 gün yeter bize Zekai. Ben bebekle tartışılık yapmıştım. En kral mekanların önünde. Hani böyle enine çizgiliyim ya. Herkes bana gelirdi. İşletmecilikte üstüme yoktur. <laughs> Sen hiç merak etme.
He iyi tamam. Şş, kütük senden az biraz depozito alacağım ama ha. Şimdi siz duvarları çizersiniz kırarsınız falan. Benim de hesap verdiğim yetkili merciler mercimekler var. Heh, hadi Allah bin bereket bol aduket versin.
Kütük. O elemanın parası yokmuş. Sağlık karnemi bırakayım sonra öderim diyor.
Sağlık karnen bayağı iyiymiş. Çok sağlıklısın. Bir bisikleti hak ettin lan bu karneyi. Ama keçelere pati yapmak yok oğlum. <laughs> Bak madem senin sigortan da varmış. Gel biz senin ağzını burnunu aşat edelim. Seni sigorta karşılasın.
Kütük vallahi zaman nasıl geçti anlamadım.
Oğlum seyirlik çabuk geçer. Yener. Alın bunu yakın dövün. Ama arada birbirinize vursanız da kaçmasın bu aspa, tamam mı? Hadi. Oyunuza bakın lan siz de. Lan oğlum bak. Yanlış yere ateş ediyor.
Ha. Ah, selamun aleyk. Efendim ben müdür yardımcısı Mürsel Koçak. Siz diplomaları isteyen hırsızsınız değil mi? Maşallah böyle gerdanlık gibisiniz.
Aleykümselam hoca. Ben Çıbanbaşı. Eşyaların hazır. Diplomaları ver.
Dal bakalım çıban başı burma burma. Geçenlerde benim de kafamda çıban çıktı. Hemşeri sayılırız. Neyse ben eşyaları alayım. Çok gülüncüme gitti şimdi böyle şey gibi oldu. Sanki boşanıyormuşuz da ben eşyaları alıyormuşum gibi.
Hoca, bu diplomalarda soğuk damga yok.
Neden? Çünkü aramızda bir soğukluk olsun istemedim. Soğuk damga o yüzden. Hani böyle bir sıcaklık olsun, böyle kalp şeklinde böyle bir dostluk ha?
Konuşma lan. Soyun.
Neden? Tedavi mi göreceğim?
Hoca, soyun.
Ya hiç olmazsa böyle bir müzik falan koysaydınız, böyle havaya girseydim. Çok isteksizce oluyor böyle. Tamam. Artık siz eşyaları koyarsınız değil mi yerine?
Tabii hoca, tabii koyarız. Bizim iç mimar ve dekorasyoncu arkadaşlar var. Onlara soralım, dizeriz maşraba haritasını.
Yine kandırıldım ya. Allah böyle yarı çıplak yarı penyet eve gidersem davetiye çıkardım zanneder. Muazzez anne beni muayene eder. Bana bak, gözlerim kapalıyken elinizi kolunuza hakim oldu ha. Yarı çıplak.
Aşkım ya, adamlar soyun dediler diye soyunulur mu hiç? Allah'tan sadece soymuşlar, başucuna koymamışlar.
Nazan ne yapayım ya? Ümran Süreyya'nın eşyalarına zarar gelmesin diye kendimi siper ettim. Durmadı o hayasızca akın. Hop dökün Mürsel. Düşünüp.
Aşkım ya, sanki sen soydurdun evi. Allah Allah, Ümran evde olsaydı yine soyulacaktı ev. Sadece sana denk geldi.
Hep bana denk geliyor zaten. <laughs> Yarın bir gün Ümran Süreyya emekli oldu, bana referans olmayacak. Kır kızlara yardım ve kalpaklıkla suçlayacak beni.
Tamam aşkım, tamam bir tanem benim, ağlama. Ağlama. Ay Mürsel. Bak Somer Tuna tepik attı. Sıradaki tepik ikimiz için gelsin.
Nazan, şöyle havada bir dönsene saat yönünde, döner tekme olsun. Neyse yarın böyle çiçekle birkaç tane eşya alayım Ümran Süreyya'nın evine. Belki anlamaz. Küçük sanar dünyasını. Ben de onu tekme atayım bir tane. Şaka be şaka. Dur. Bana. Dur. Ya sen yürü git asıl.